Yeniden herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şekil vermeden, uğraşmadan kolayca hazırlayacağımız tepsi böreği tarifiyle geldim. İçi bol peynirli, maydanozlu bu güzel tarifimi nasıl hazırlamışım buyurun beraber izleyelim. Yoğurma kabımın içerisine iki yüz mililitre su bardağıyla bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, ardından bir tatlı kaşığı kuru maya, instant maya, ikisini de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı sıvı yağ hemen ekledikten sonra birkaç tur karıştırıyorum. Ardından kenarda bekleyen silme olacak şekilde beş su bardağı unumun büyük bir kısmını ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu da ekleyip hemen hamurumu yoğurup geliyorum. Hamurumu gördüğünüz gibi yoğurdum. Orta yumuşaklıkta bir hamur olması gerekiyor. Çok katı yapmayalım. beş su bardağı undan bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde arttı. Yani toplamda dört su bardağı silme artı iki yemek kaşığı un kullandım arkadaşlar. Unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Her unun su çekme oranı farklı olabilir. Markasına göre, kalitesine göre bu değişebilir. Un eklerken dediğim gibi kontrollü ekleyin. beş su bardağı veya beş buçuk su bardağı un alabilir. Çok sert yoğurmayın. Yumuşak, orta yumuşaklıkta bir hamur olması gerekiyor. Hemen hamurumu masanın üzerine alıp birkaç turda şöyle elimle güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurdum. Ardından hamurumu sekiz eşit parçaya böldüm. Bezelerim çok büyük değil, mandalina büyüklüğünde bezeler. Ve yanıma hemen şöyle bir tepsi alıp tepsinin içerisini bolca unladım. Bezelerimi içerisine dizip üzerinde unluyorum. Ardından hiç hava almayacak şekilde bir poşetin içerisine geçirip bir yirmi dakika bu şekilde bekletiyorum. Hemen kenarı köşeyi toparlıyorum. Unları kenara alıyorum ve bezelerimi bir poşetin içerisine geçiriyorum. Dediğim gibi hiç hava almayacak şekilde geçirip yirmi dakika bekletiyorum. yirmi dakikanın ardından açarken gayet kolay bir şekilde, yumuşak bir şekilde hamurumuzu açıyoruz. yirmi dakikanın ardından bezelerimden bir tanesini alıp masamın üzerine bolca unluyorum. Yani bezenin altını üstünü ilk etapta bolca unluyorum ve açmaya başlıyorum.
Yufkamı çok büyük, şöyle çarşaf gibi incecik açmıyorum. Yuvarlak fırın tepsisi büyüklüğünde, hatta ondan bir tık daha büyük olması yeterli olacaktır. İlk etapta bolca ununu verin. Daha sonra baktınız yapışmaya başlıyor. Yapışan yerlere böyle hafif hafif un serpiştirmesi yapabilirsiniz. Ben sekiz bezemi de aynı şekilde açıp kenara bir sofra bezi serdim ve sofra bezinin üzerine açtığım yufkaları güzelce serdim. Daha sonrasında arasını yağladım. Dilerseniz bir tarafta böyle açıp müsait bir yeriniz varsa diğer tarafa açtığınız yufkaları teker teker üst üste koyup yağlayabilirsiniz. Dilerseniz benim yaptığım gibi hepsini açtıktan sonra yağlama işlemini yapabilirsiniz. Hamurumuz yumuşak olduğu için açarken de asla zorlanmıyoruz. Çok fazla yumuşak da yapmayın arkadaşlar. Açarken böyle nasıl desem hamurun ağzı gözü bir tarafa gider, zor açarsınız ve çok fazla unlarsınız. Çok sert yaptığınızda da hamurunuzu böreğiniz sert olur. İstediğiniz yumuşaklığı, istediğiniz kıvamı bulamazsınız. Orta yumuşaklıkta güzel bir hamur olması gerekiyor. Çok fazla un almaz. Ben de dört su bardağı artı iki yemek kaşığı un aldı. Siz de dört buçuk, en fazla beş, beş buçuğun üzerine çıkmaz. Buna da dikkat edin. Hamurumu açtım, kenara alıyorum. yüz yirmi beş gram erittiğim tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyorum ve açtığım bütün yufkaların arasına bolca sürüyorum. Ben kaşıkla döküp daha sonra yufkayla her tarafına güzelce yedirdim. Dilerseniz bu aşamada fırça kullanabilirsiniz. Yufkamın her tarafını yağladım. Ardından ikinci yufkamı da üzerine kapatıp her tarafını eşitliyorum. Küçük olursa hafif hafif çekiştirip eşitliyorum. Büyük olursa da gördüğünüz gibi düzelttim. Tekrardan her tarafını bolca yağladım. Bu e, kullandığım, yani hazırladığım yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bütün sekiz adet yufkamın arasına e, hepsini kullandım.
Her tarafına güzelce yediriyorum, sürüyorum. Bütün açtığım yufkalara aynı işlemi yaptım. sekiz adet yufkayı üst üste koyup aralarını yağladım. Sonuncu yufkamı da getirip diğer yufkaların üzerine koyuyorum ve kalan yağımı da döküp her tarafına bolca sürüyorum. Yağını sürdüm. Sürdükten sonra hazırladım yufkaları kenarından böyle hafif hafif çekiştiriyorum. Yırtmadan çekiştirip biraz büyütüyorum. Çok fazla değil. Gördüğünüz gibi hafif hafif yırtmadan çekiştirip bir tık da şöyle iki parmak daha büyüttüm. Ardından bir ucundan tutup ortaya kapatıyorum. Diğer ucunu da kapattığım kısmın üzerine doğru kapatıyorum ve gördüğünüz şekilde katlayıp kenarda bekleyen tabağımın içerisine alıyorum. Üzerinde tekrardan hiç hava almayacak şekilde streçle veya poşetle buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında bir on beş yirmi dakika içindeki tereyağın donması için bekletiyorum. Tereyağı donduktan sonra açması daha kolay olacaktır. Katladıktan hemen sonra tereyağını dondurmadan açarsanız içindeki yağlar açarken dışarı çıkacaktır. Hem açması zor olur. Öncesinde altını üstünü birazcık unladım. Hamurumun altını üstünü birazcık unladım. Daha sonra merdane ile üzerine hafif hafif bastırıp açıyorum. Altını üstünü çevirerek hafif hafif bastırarak açıyorum. Açarken bir tık, çok fazla değil. Ee, ilk etapta birazcık unlarsanız hamur yapışmayacaktır. Açması biraz daha kolay olacaktır. Her tarafın eşit bir şekilde açılması için gördüğünüz gibi hamurumu ara ara altını üstüne çeviriyorum. O şekilde kare formu veriyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu bayağı büyüttüm. Açarken ara ara kaldırıyorum. Şöyle havalandırıyorum ki masaya yapışmasın. Bu şekilde daha kolay açılıyor. Büyük fırın tepsisinden biraz daha büyük, yani elli santime elli santim olacak şekilde büyüklükte açtım ve hazırladığım peynirli iç harcımı tam böreğimin, yufkamın ortasına döküyorum.
Maydanoz, beyaz peynir ve biraz da e, lor peyniri kullandım. Dilediğiniz peyniri hazırlayabilirsiniz. Tam ortasına yerleştirip kenarlardan, yani uçlardan kapatıyorum. Uçların birbirine değmesi yeterli olacaktır. Açık yer bırakmayın fakat çok üst üste de getirmeyin. Ve böreğimi katladım. Uç kısımlarını güzelce bastırıp yapıştırdım. Ardından tekrardan merdane ile altını üstünü ara ara çevirerek fırın tepsisi büyüklüğünde açıyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede alt üst ayarda ısıttım. yüz seksen derecede alt üst ayarda böreğim kızarana kadar pişiriyorum ve böreğimi yeterince açtım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye böreğimi yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra elimle şöyle hafif hafif bastırıp her tarafını eşitliyorum. Ve böreğim tamamdır. Bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ karıştırıp böreğin her tarafına güzelce bolca sürüyorum. Yumurta sarısını sürdüm. Ardından benim şöyle bir aparatım var. Onunla üzerine hafif şöyle şekil vermesi için üzerinden geçiyorum. Bu aşamada dilerseniz çatalda kullanabilirsiniz. Böreğim fırına gitmeye hazır. Fırında altı üstü kontrol ederek güzelce nar gibi kızarana kadar fırında pişiriyorum. Gördüğünüz gibi böreğim fırından çıktı. Fırında pişerken de oldukça güzel bir şekilde kabararak, şişerek, şöyle balon gibi şişerek pişiyor. Araları, katları teker teker açılıyor. Böreğimi hemen bir tahtanın üzerine aldım, kesiyorum. Keserken de tabii sıcak olduğu için ellerim yana yana kesip sizlere gösteriyorum. İnanın bana hazırlaması da kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Dilerseniz çay saatine, dilerseniz kahvaltıya, her ikisinde de çok lezzetli, güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde yiyeceğiniz bir tarif. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.